1952'de Sovyetler Birliği'nde doğdu. KGB ajanı olarak yıllarca görev yaptı. 2000'de devlet başkanı oldu. 2022'de Ukrayna'ya savaş açtı. Kimine göre lider, kimine göre diktatör. Sen ne düşünüyorsun? 1952'de Sovyetler Birliği'nde doğdu. KGB ajanı olarak yıllarca görev yaptı. 2000'de devlet başkanı oldu. 2022'de Ukrayna'ya savaş açtı. Kimine göre lider, kimine göre diktatör. Sen ne düşünüyorsun?